Bakın, bu hukuksuzluklarla bir yere gidemezsiniz. Ayhan Bey'den sonraki Mazlumder Başkanıydım ben. Biz Mazlumder'deyken üç yüz altmış yedi krizine karşı sonuna kadar mücadele etmiştik. iki bin sekizdi. AK Parti'ye kapatma davası açılmıştı. Ben Mazlumder Genel Başkanıydım. Sabah ilk açıklamayı ben yaptım. Bugün hani bir bakanınız var ya, ona buna küfrediyor. O gün size ağız dolusu küfrediyordu. Ben gücün yanında değilim. Kimisi güç bu tarafa giderse bu tarafa, bu tarafa giderse bu tarafa gider. Biz hak eksenindeydik. Allah'a şükürler olsun. Hiç de şaşmadım bu eksende. Özlem Zengin bana demiş ki Gergerlioğlu bu meclisi terörize ediyor. Değerli arkadaşlar, ben size sorarım. Bu mecliste tek biriniz bile beni herhangi bir kavga gürültüde gördü mü? Ben iki buçuk yıldır insan hakları ihlallerini anlatırım buraya. Çıkarım kürsüye, insan hakları ihlallerini anlatırım. Ama insan haklarını ihlallerini anlatmamız demek ki birilerini rahatsız ediyor. O zaman ben şunu söyleyeyim. Ünlü sosyolog, yazan, çizen ve genç yaşta katledilen hayran olduğum insan Ali Şeriati der ki, ben sizi rahatsız etmeye geldim. Evet, ben de sizi rahatsız etmeye geldim. Partimizin de söyledikleri belki sizi rahatsız ediyor ama biz bunun için varız. İnsan hakları ihlallerini vurgulamak için varız. Düşünen her insan devletlerin üvey evladı oluyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Biz insan hakları ihlallerini vurguluyoruz, çıplak arama diyoruz, yemediğimiz hakaret kalmıyor. Bakın Sayın Murat Çepni vekilimiz getirdi. on dokuz Aralık'ta biz burada çıplak arama yok derken, Sayın Özlem Zengin inanamıyorum öyle bir şey yok derken Sincan cezaevinde çıplak arama vardı. Okuyayım size. Vicdanınıza elinizi koyun, dinleyin. Bir mektup Sincan cezaevinden geldi. Bugün ise koğuş aramasında oldu her şey. Yine hakaret ettikleri için gerginlik çıktı ve darp edildik. Sonra tecrit hücresine götürdüler zorla. Orada da işkence yaptılar. Çıplak arama için üstümüzü başımızı yırttılar. Bu sırada darp gördük, ölümle tehdit edildik, küfredildi bize diyor. Burada birileri çıplak arama yok derken ben bu meselede haklıyım. Haklı olduğum için de güçlüyüm. Güçlü olduğum için de kimseden korkmuyorum. Vallahi de billahi de bu meselede kazanacağım. Kazanacağız. Partimiz, tüm ezilenler, yeryüzünün lanetlileri ilan edilenler, zenciler, haklıyız, korkmuyoruz, kazanacağız inşallah. Bakın ben hayatım boyunca mücadeleden geliyorum. Bana, bana kimse bir şey anlatmasın. Başörtüsü edebiyatı da anlatmasın. Çünkü ben yıllarımı başörtüsü mücadelesinde verdim. Polisten dayak yedim, hakaret yedim. Ama siz Başörtüsünün içini boşaltanlar, başörtüsünün içini boşaltanlar bunu anlayamaz.
Sayın milletvekilleri rica ediyorum lütfen.
Başörtüsü mücadelesinde ben bir vicdan mücadelesi veriyordum. Başörtüsüne özgürlük derken herkese özgürlük diyordum. Başı açığın da özgürlüğü olması gerekir diyordum. Ben dün de söyledim. Benim adım Ömer Faruk. Bu adı bana rahmetli babam koydu. Dedi ki oğlum sen adaletli ol diye bu ismi sana koydum. Ben de hayatım boyunca elli altı yaşındayım. Şu ana kadar adaletin peşinde koştum. Harun deyip de Karun diye gitmedim. Allah'a şükürler olsun. Bana burada böyle hakaretlerle saldırabilirsiniz, yaftalayabilirsiniz. Bana hakaret edenlerin hepsini mahkemeye veriyorum. Ben insan hakları savunucusuyum. Kimseye hakaret etmem. Mahkemenin önünde hakkımı ararım. Ama bilin ki sonuna kadar ararım. Çok inatçıyımdır. Çok ısrarcıyımdır. Bundan dolayı insan hakları savunucusuyum. Sonuna kadar mücadele ederim. Yılmam, boyun eğmem, Allah'tan başka kimseden de korkmam. Bunu bilin.